Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün biz Minecraft oynuyoruz. Dünya oluşturacağız. Dünya sonsuz olmaz. Dur. Düz yapalım dünyayı. Yaratıcı mod. Lan. Dur. Benim şu çarpıya basmam lazım mı? Düz dünyamız olsun. Dünyanın ismi ne olsun? Hmm, Kral dünyası olsun mu? Bu da yok. Ejderha mod dünyası. Ejderha mod dünyası. Ejderha mod dünyası. Biz yazacağız. Şöyle ej. Yok yok. Dünyanın ismi olmaz. Şöyle başlayalım. Yapacağız ki bu videoda. Acaba ne yapsak? Güzel bir ev yapacağım. Şöyle ev yapalım güzel bir. Ben kendime katman kayasından ev güzel olmaz. Aa bak şeyden katman kayası obsidyen şu, şu bloklardan yaparsak şu sağlam bloklardan başka yok. Magma sağlam değil ki. Şunu at, şunu da at. Bunlar bana yeter.
Aa bak elmas bloğu da var. Bu da sağlam blok. Zümrüt, altın, demir. Şöyle hepsinden al. Lapis. Lapis de sağlam. Şunları hemen şuraya koyalım. Ben yerleri değiştirdik. En sağlam blok katman kayası. Şöyle evin bloklarını aldık. Çatısı tuğladan olsun. Tuğla bloktan olsun. Tuğla blok yapalım. Tuğla merdivenin tuğla blok çatısı. Tuğla, tuğla gibi tuğla, tuğla. Tuğla gibi tuğla. Tuğla. Tamam, evimizin malzemelerini alalım. Yatak falan hiç yok mu burada? Hiç yatak yok mu burada? Yatak yok galiba. Bir bakayım, olması lazım yatağın. Yok, gerçekten yok. Bakalım bakalım var. Belki vardır. Allah, yukarıda kaldı yatak. Siyah. Siyah. Hmm, başka ne yapalım? Taşır. Ya ben burada oynamasam daha iyi ya. Ben bunda oynamasam daha iyi. Şöyle bir daha girelim. Ben size e, bir heykel yapmıştım. Yapacağım. Şundan çık. Öyle.
Arkadaşlar ben size bir heykel göstereceğim. Heykelin ismi Özgürlük Heykeli. Özgürlük dedim. Sonsuzluk heykeli. Çünkü özgürlük, özgürlük heykeli var. Ben olmayan bir heykel yaptım. Bakın. Şu heykel işte. Şu. Size göstereyim hemen. Adanın ismi Ö- Ö- Sonsuzluk Adası. Özgürlük heykeli diyorum. Alışmışım. Ben buradan son kale yapacaktım. Adaya. Şöyle bir kalem yapacaktım. Unuttum. Ya yine mi ayrı reklam ya? Şöyle. Güzel meşalemizden alalım. Bu mavi meşaleler de bir ayrı güzel. Yarın size göstereceğim bu heykeli. Yani yarın değil de işte bugün yatalım. Allah belanı, önümü göremiyorum. İşte bu heykel. Bakın burada özgürlük bayrağı, sonsuzluk bayrağımız var. Bakın burada oturabiliyoruz. Çay içebiliyoruz. Burada da bizi Özgürlük Adası'na hoş geldin tabelada yazıyor.
Buradan da bir tane köprümüz var. Buradan böyle girebiliyoruz. Öyle gelen giden burada öyle soluklanabiliyor. Burada balıklara bakabiliyor. Arkadaşlar bir de bu şeyler e, su, suda pa suyu parlatabiliyor. Bakın kirpi balıkları var. Allah zehirlendi. Balıklar zaten yazıyor. Biz de ben zehirlendim. Çünkü o şişti. Bakın burada camlar bize karşılıyor. Ben buraya tabela koymuştum. Tabelalar şey yapmadı. Özgürlük bayrağı. Sonsuzluk.
yüz yetmiş bir parça Forever Bond çeyiz paketi on dört bin dokuz yüz doksan dokuz T L.
Evet, unutuyorum ben. Bir tane yolumuz da var. Özgürlük adası gibi. Bakın. Böyle bir tane yolumuz var bayrağı. Böyle bir tane yolumuz var. Böyle işte. Şöyle. Bakın. İşte burada da hedefleri vurabiliyoruz. Bakın. Şöyle kendime yay almak istiyorum. Yay. Git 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 git. Git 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 git. Git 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 git. Hı. Şöyle netherite. Şunları kaldır. Hadi bir. Böyle netherite set olalım ya.
Ama elmas kılıç benim görünüme göre daha güzel görünüyor. Öyle. Elmas balta ve elmas kazma. Şimdi bunlara büyü basacağım. Büyü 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 büyü. Hı.
Elə birdenbire patladı. Baktım su sığınak yer var ya.
Dur. Şu kaskı sığdırmamız lazım. Hı. Maalesef büyü basamıyoruz. Arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelebiliriz. Daha fazla böyle video istiyorsanız kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.